Arkadaşlar merhaba. Bugün Altınçanak köyündeki müstakil evimizin sıhhi tesisatını sonlandırdık. Su ana girişimiz saatimiz merdiven altında olacak. Ana giriş borumuzun ucu burada. En sağdaki boru yirmi beşlik olan borumuz banyoya kadar gidiyor. Banyo kapı arkasında sıvı altı bir e, vanamız olacak. Buradan geri dönüş yapıyor. Mutfağımızın tesisatı. Bu cephede kombimiz var. Kombimizin bacasını buradan çıkartacağız. Ayrıyeten kombi için yoğuşma gideri çekilecek. Ee, buradaki ana hat mutfak gider borusuna bağlanacak. Karşı duvarda bulaşık makinemiz. Bu kısımda ankastre ocak ve fırınımız olacak. Müşterimizin talebi doğrultusunda biz bu kısma e, küçük bir L yapacağız ve tezgahımızı, lavabomuzu oraya koyacağız. Daha önce burada da bir dışarıya tesisat için su tesisatı koyalım diye düşündük. Onu geri iptal ettik. Buradaki tesisatın makinenin arkasından arka balkona çektik onu. Banyoya doğru devam ediyoruz. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Karşıda klozetimiz olacak. Klozetimizin gider tesisatı. Duşakabinimiz. Banyo dolabımız. Biz zemindeki süzgeci karşı cepheye koyduk. Çünkü orada duşakabin de var. İkisinin eğimi de öbür tarafta olsun. Kapı yönüne doğru su gelmesin. Sıhhi tesisatımız bu şekilde. Bu kısma da bir yüklük dolap olabilir. Belki çamaşır makinesi buraya konulabilir diyerekten su tesisatı çektik.